Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi kanalına hoş geldiniz. Sizlerle Trabzonspor ve Sivasspor Avrupa Ligi maçlarının hemen ardından birlikteyiz. Fenerbahçe'nin maçı henüz başlamadı. Ancak şu ana kadar oynanan maçların sonuçlarına göre toplamış olduğumuz puanları ve takımlarımızın oldukları gruplardaki puan sıralamasını sizlerle paylaşacağız. 5. hafta sonunda ülke sıralaması görselde gördüğünüz gibiydi. 11. sıradaki Sırbistan ve 12. sıradaki Norveç birinci hedeflerimiz arasında bulunuyor. Ancak arkamızda Çekya, İsviçre ve Ukrayna'da yakın takiplerini sürdürüyor bizlere. Birazdan inceleyeceğimiz maçlar sonucunda avantajlı skorlar elde ettik. Grup liderlikleri kazandık. Konferans liginde bazı takımlarımız mücadele edecek gibi çeşitli durumlar söz konusu. Bunların tamamına bakalım. Ülke puanı sıralamasına 13. haftada başlamıştı. Türkiye 28.700 puanla şu ana kadar oynanan 3 karşılaşmada Trabzonspor Ferencvaros'u 1-0 kendi evinde mağlup etti. 400 puan ülkehanemize yazdırmış oldu. Başakşehir konuk ettiği Hearts'i 3-1 ile geçti Konferans Ligi'nde ve 400 puanı da onlar ülkehanemize yazdırmış oldu. Slavia Prag'la deplasmanda 1-1 berabere kalan Sivasspor ise 200 puanı ülkehanemize kazandırmış oldular. Fenerbahçe maçının sonucunu henüz bilmiyoruz ancak inşallah onlar da 400 puanı ülkehanemize kazandıracaklardır. Grup liderliği için oynayacak Fenerbahçe, onu da hatırlatalım. Şu ana kadar oynadığımız 3 maçta topladığımız 1000 puanla haftaya harika bir giriş yaptık. Fenerbahçe'nin skorunu da bekliyoruz. Fenerbahçe maçı tamamlanır tamamlanmaz tüm ülke puanlarının bonusları ile birlikte hangi ülke hangi takımıyla gruptan çıktı, lider veya ikinci çıktı gibi durumları da ele alacağımız bir analiz videomuz da kanalda olacak bu gece saatlerinde. Sivasspor'un grubuyla incelememize başlayalım. UEFA Konferans Ligi'ndeki temsilcimiz Sivasspor, Cluj, Slavia Prag ve Balkani ile aynı grupta bulunuyordu. Bu akşam az önce tamamlanan maçların ardından Slavia Prag Sivasspor maçı 1-1 tamamlandı. Cluj da kendi evinde Balkani'yi 1-0'la geçmeyi başardı. Bu sonuçların ardından Sivasspor grubu lider tamamladı. 11 puanla grup lideri olarak Konferans Ligi'nde devam ediyoruz. Yolumuza Cluj ikinci sırayı aldı. 10 puanla, Slavia Prag 3. sırada 8 puanla ve Balkani de grubunu 4 puanla tamamladı. Sivasspor bir eleme turunu atlayarak Konferans Ligi'nde devam edecek, onu da hatırlatalım. Sıradaki takımımız ise Başakşehir. Başakşehir'in grubunu incelediğimizde Fiorentina'ya geçerek büyük bir başarıya imza attı. Başakşehir kendi evinde konuk ettiği Hearts'i 3-1 ile geçti ve grubun bir diğer mücadelesinde Rigas deplasmanına giden Fiorentina'da 3-0 galibiyetle ayrıldı oradan, ancak ikili averajda Fiorentina'nın üzerinde olduğumuz için 13 puanı toplayan iki ekipten Başakşehir bizim temsilcimiz grubu lider tamamlamış oldu. Toplamış olduğu 11 averajla birlikte Fiorentina yine 13 puanla ikinci sırada bulunuyor. Hearts 6 puan toplayabildi. 3. sırada ve Rigas da toplamış olduğu yalnızca 2 puanla son sırada bulunuyor.
Bizi bu gece üzen tek sonucun olduğu Trabzonspor'un grubuna bakalım. Trabzonspor kendi evinde grup lideri Ferencvaros'u yenmesine rağmen 9 puanla Konferans Ligi'nde devam etmeye hak kazandı. UEFA Avrupa Ligi'ne veda etti. Gruptaki bir diğer mücadelede Kızıl Yıldız'ın en azından bir puan çıkarması gerekiyordu Trabzonspor'un yoluna devam edebilmesi için, ancak Monaco kendi evinde Kızıl Yıldız'ı 4-1 ile geçti ve 10 puana yükseltti. Kendisini ikinci sırada da yerlerini almış oldular. Üçüncü sırada bulunan Trabzonspor 9 puanla Konferans Ligi'nde devam edecek Avrupa macerasına. Dördüncü sırada bulunan Kızıl Yıldız ise 6 puanla Avrupa defterini kapattı. Şöyle güzel bir tarafı var bu durumun. Kızıl Yıldız 11. sırada bulunan Sırbistan ekibi ve Sırbistan ekiplerinden biri Avrupa'ya veda etmiş durumda. Bu hafta herhangi bir puan kazanamadan, bu bizim için Sırbistan yaklaşma avantajı demek. İnşallah bunu çok güzel değerlendireceğiz. Bu sonuçların ardından Türk takımlarının 3'ünün oynamış olduğu maçları ve gruplarını inceledik sizlerle birlikte. Fenerbahçe maçı da tamamlandıktan sonra tüm diğer takımların maçlarına bakacağız. Bonus puanları hesaplayacağız ve ardından bir videomuz daha yine gece saatlerinde kanalımızda olacak. Bakalım ülke puanı sıralamasında kaçıncı sıraya gelebileceğiz? Siz tahminlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bizlere destek vermeyi lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.